Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzak masaüstüne nasıl giriş yapılır ve uzak masaüstü şifresi nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Bu arada desteklerinden dolayı sunucum fix.com'a teşekkür ederim gerçekten. Sağ olsunlar bana video için bir uzak masaüstü sağladılar ve gerçekten kendilerine teşekkür ederim. Siz de ben birkaç gün böyle denedim ve gerçekten mükemmel bir hizmet. Hiçbir donma, işte düşme ya da kesilme, bağlantı kesilmesi falan yok. Hani ben de zaten açıklama kısmında kendilerinin sitesini vereceğim. Siz de siteye girip alışveriş gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz arkadaşlar. Onu da belirteyim. Evet arkadaşlar, benim bana verilmiş olan IP bu şekilde. Hemen ben daha öncesinden girdiğim için tabii direkt bağlan diyorum. Tabii siz IP'sini yazıyorsunuz. Kullanıcı adımız her zamanki gibi administratör. Şifremiz tabii ki söyleyemeyeceğim yayındayken. Evet, böyle bir bağlantı gelecek. Bir daha bu bağlantıyı görmemek istiyorsanız eğer buraya tıklayıp evet diyebilirsiniz. Ben her ihtimale karşı o tiki işaretlemiyorum. Ve evet, şu anda sunucumuza giriş yaptık arkadaşlar.
Microphone activated.
Ben daha öncesinden kullandığım için dediğim gibi video öncesi hazırlık için TS3 indirdim. Birkaç bir şey yaptım falan. Şimdi sizlere daha ileriki videolarda da TS3 server nasıl kurulur, başka türlü oyunlar mesela Minecraft gibi, MTA gibi, işte TS3 nasıl kurulur, Yatkalı TS3 nasıl kurulur daha doğrusu onları göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda da Windows'ta nasıl server, daha doğrusu Windows'ta şifre nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Öncelikle başlangıç tuşumuza basıyoruz arkadaşlar. Normal Windows 10 gibi. Bir dakika, şu anda bende gelmedi. Şöyle bir yeniledim. Evet, geldi. Arkadaşlar kontrol panel yazıyorsunuz. Şöyle. Gerçi bizimki Türkçe olduğu için yabancı dillerde kontrol panel diye geçiyor. Denetim masasına giriyorsunuz arkadaşlar. Kullanıcı hesapları diyorsunuz. Kullanıcı hesapları diyorsunuz tekrardan. Daha sonra başka bir hesabı yönetin diyorsunuz. Buradaki administratörü seçiyorsunuz. Parola değiştir diyorsunuz. Mevcut parolanızı giriyorsunuz. Bu mevcut parola ne oluyor? Size server kurulduktan sonraki gelen ilk şifreniz oluyor arkadaşlar. Giriş için erişim sağlamanız için verilen bir şifre. Evet, mevcut şifrenizi yazıyorsunuz. Ve şimdi şifreyi değiştirmek istediğiniz şifreyi yazıyorsunuz. Tekrar değiştirmek istediğiniz şifreyi bir kere daha yazıp parolayı değiştir diyorsunuz arkadaşlar.
Ve biraz bekledikten sonra parolanız değişti arkadaşlar. Windows Server'da şifre değiştirme bu şekilde. Çok basit ve kolay arkadaşlar. Onu belirtmek istiyorum sizlere. Bu videomuz bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir kez daha tekrarlıyorum. Sunucum Fix'e de bu kaliteli hizmetinden dolayı teşekkür ederim. Eğer almak istiyorsanız gerçekten tereddüt etmeden alabilirsiniz arkadaşlar. Ben kullanıyorum. Gerçekten mükemmel bir hizmet. Sağ olsunlar. Video için de bana bir uzak masaüstü sağladılar. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Açıklama kısmında da sitenin linkini yollayacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Tekrardan beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve yorum atıp like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Tekrardan başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, esen kalın, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.